Mustafa merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Arkadaşlar daha önceki videomuzda Mustafa ile biz biliyorsunuz ne yapmıştık?
Bu astronotları yapıştırmıştım.
Evet, astronotlara yapışmıştık. Size demiştim ben de daha önceden ee, Mustafa'ya boy ölçme dekoru da alacağım diye. Ben onun siparişini verdim. Geldi arkadaşlar o da. Gerçekten aynı firmadan verdim. Güzel mi? Bakalım, eminim o da güzel çıkacaktır. Mustafa ile beraber duvarının diğer tarafına, evet bu tarafına da boy ölçme dekorunu yapacağız. Ki Mustafa yemek yedikçe boyu uzasın ve ölçsün diye, değil mi Mustafa?
Hep hem akşam oluyor, ben sabah oldukça benim boyum daha da uzuyor.
Evet, Mustafa'nın boyu daha da uzuyor. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Onu da bakalım. Beraber bakalım Mustafa.
Arkadaşlar buraya bir videodan süslemiştik. Onu izleyenler varsa abone olsun.
Evet. Evet evet arkadaşlar, beğenirseniz videomuzu likelayıp abone olabilirsiniz. Mustafa, evet kargo, kargo gelmişti. Kargoyu açalım şimdi istersen. Evet, orada Mustafa kargomuz. Kargomuzu açabilirsin Mustafa. Bakalım ne çıkıyor içinden.
Açalım. Açtım.
Çıkar çıkar. Oo, bir kağıt şeklinde bir şey çıktı.
Boy. Ben lastiğini çıkartayım.
Çıkar bakalım lastiğini. Aferin Mustafa'ya.
Bir tane.
İki tane mi varmış onun lastik? Çek çek çek, bir şey olmaz. Çek oğlum çek, aferin.
Lastik kaçıyor.
Kaçıyor mu lastik? Mustafa lastiği kaçırıyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kaç.
Evet, açtı ama. Aferin oğluma. Aferin Mustafa'ya. Çıkardı. Aç bakalım onda ne çıkacak bakalım. Heyecanla bekliyorum ben de vallahi Mustafa. Wow. Ayıcıklı mayıcıklı bir şeyler çıkıyor Mustafa ondan.
De.
Oo süper. Vay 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 vay.
Sonunda da fil var.
Evet, sonunda da fil varmış Mustafa. Evet, onu ölçüp de yapmamız lazım herhalde. yetmiş santimden itibaren başlamış değil mi Mustafa o?
Ben sayıyorum. Bu, bu ne?
Bunları ayrı ayrı yapıştıracağız herhalde hepsini tek tek.
Yüz, yüz.
Evet. Bunları ayrı ayrı yapıştırmamız gerekiyor Mustafa herhalde. Anladığım kadarıyla, dur bakayım bir. Çünkü hepsi bir bütün olarak mı? Evet, yo, bütün olarakmış bu. Ayrı ayrı yapıştırmaya gerek yok. Ama aşağıdan şuradan yetmiş santime ayarlamamız lazım Mustafa.
Bu büyük.
Evet ya, çok büyükmüş. Baksanız arkadaşlar, görüyorsunuz. Kocaman. Kukili mukili var orada değil mi Mustafa?
Benim bu kuleli yok yok kule, kuleden büyük.
Şu kukili miydi? Değil mi? Büyük mü?
Maymun bu.
Maymun mu o?
Yok yok goril.
Goril. İyi, o zaman bunu o zaman bütün bir şekilde yapıştıralım. Ben bunu parça parçadır diye düşündüm ama yok. Bütünmüş, tek parça halindeymiş bu. Yapıştıralım, senin boyunu ölçeriz orada, olur mu? Hazır mısın?
Acaba ben nereye geldim?
Bakalım, göreceğiz şimdi. Mustafa, evet ben oradan duvarı metreyle ölçtüm arkadaşlar. Benim metrem vardı. Şu görüyorsunuz, bu metreyle yetmiş santim yukarısına kadar çıkardım, işaretledim. Şimdi yetmiş santimden sonrasını yapıştıracağız Mustafa'yla. Bakalım nasıl olacak. Mustafa boyunu ölçecek arkadaşlar. Bakalım şimdi heyecanla. Al bakayım, duvara doğru götür onu Mustafa. Aç bakayım duvara doğru. Yapıştırmaya çalış, yani yaslamaya çalış. Bir görelim nasıl duruyor. Hadi bakalım, çabuk ol. Sen bunu yapabilirsin. Evet evet evet. Götür bakayım oraya. Duvarda nasıl duracak sence?
Niye yapıştırmıyorum?
Yapıştıracağız. Sen sadece göster bir bakalım bir. Aferin Mustafa'ya. Evet, bu şekilde bir şey olacak burası da. Şimdi onu nasıl açacağız bakalım. İnşallah e, sağ sola yapıştırmadan yaparız değil mi Mustafa? Hazır mısın?
Alırım.
Tamam, ben yardım edeceğim sana, tamam.
Tamam.
Evet Mustafa, görüyorsun yapıştırdık sticker'ımızı. Boy ölçme sticker arkadaşlar, bu görüyorsunuz boydan aşağıya.
Ben boyuma bakacağım.
Bakın yetmiş santimden itibaren başlıyor. Mustafa geldi hemen boyuma bakayım diyor.
Boyun kaç?
Boyunu ölçelim Mustafa bakalım şimdi şöyle. Kaç santim şöyle yapalım. Mustafa senin boyun şu an yüz on bir santim falan.
yüz on bir mi?
Evet, yüz on bir santim.
Bu mu?
Evet, her zaman yemek yedikten sonra gelirsin. Ölçersin boyunu, olur mu oğlum? Evet, Mustafa heyecanla boyunu ölçüyor gene. Buraya gelirsin bize ölçtürsün boylarını, olur mu oğlum? Anlaştık mı? Gerçekten güzelmiş bu da. Bunu da çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel bir görüntüsü de var.
yedi yüze kadar gelirim valla.
Nasıl oğlum?
yedi yüz.
yedi yüz değil o, yüz yetmiş bak.
yüz yetmiş.
İnşallah o kadar boyun uzun olur Mustafa. Ama şu an e, yüz on santimsin. Yani şuradasın. yüz on bir santimsin.
Burada mıyım?
Evet. Gene iyi Mustafa boyun. Bir daha ölçelim istersen. Geç bakayım.
Tamam.
Geç bakalım, geç bakalım. Harikasın Mustafa. Bakalım Mustafa'nın boyuna bakıyoruz arkadaşlar. Ayaklarını indir. Şikayetçilik yapma. Hadi bakalım. İndir ayaklarını. İndir. Düzgün ölçelim boyunu. Evet. Dediğim gibi yüz on bir santim ya. Evet arkadaşlar, bu stickerımız da güzelmiş. Bunu da beğendim.
Bakın benim boyumun ne kadar uzun oldu.
Evet, Mustafa'nın boyunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar uzun oldu. Mustafa, bu da ee, hayırlı olsun. Aynı astronotun gibi. Söylemek istediğim bir şey var mı bana?
Kanalımda abone olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Likelayıp e, beğenirseniz de, yani likelayıp yorum yaparsanız da seviniriz. Görüşürüz. Hoşça kalın. El salla Mustafa'cığım. Ben gene yeni stickerlar aldığım zaman sizlere paylaşacağım. Şimdi kapıya da almayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Bay bay.